Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Deryayı ilmi Rabbani, seyyari arş-ı Rahmani, kâşifi esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-i levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa salavat. O meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habib Hudâ salavat. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Bugün mübarek cuma, müminlerin bayramı bugün. Bugün ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimize zikrettiğimiz mübarek gün bugün. Bugün de Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Kardeşlerim, 1 Ekim itibariyle camiler ve din görevleri haftasına girmiş bulunmaktayız. Konumuz mümin camiye vefalıdır. Yüce Mevlam Celle Celaluhu Amma Nevalu ve La ilahe gayruk Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'ında buyuruyor. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâh ve âtez zekâh ve lem yahşe illallah feasâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, bugün cami konusunda, müminin camiye vefalı olduğu konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağız inşallah. Hemen ben şu mısralarla konuma girmek istiyorum, konumu açmak istiyorum. Mümin yeridir camilerimiz, şerden beridir camilerimiz. Susuza sebil, zulmete kandil, hakkı anan dil camilerimiz. Kalplere huzur, kötülüğe sur, içi dolu nur camilerimiz.
Ey gençlik, düşün ki seni yaratan, çaresiz kalınca çare aratan Allah'tır deyip de kalk oradan, herkese bir olan camilere gel. Bir anlık bu dünya geçer günlerin, pek yakında söner ömür fenerin. Ezanlar okuyan müezzinlerin, sesleri gür olan camilere gel. Bugün genç isen de yarın çökersin, ağrır saçların tel tel dökersin. Pişman olup gözyaşları dökersin, ağlamak hür olan camilere gel. Diyor ki mezarcı elinde kürek, bugün de geçti düşünmek gerek. Gök kubbeyi tutan manevi direk, yurdunda nur olan camilere gel. Yeryüzünde kutsal mekan, içi miskü amber kokan, beş vakit okunan ezan, huzur verir camilerimiz. Işığı var gözümüzde, sevgisi var, yaşar özümüzde, her ezanda sözümüzde neşe verir camilerimiz. Mihrap, minber, kürsüyle, semaya yükselen minaresiyle, nakış nakış işlenmiş ayetiyle huzur verir camilerimiz. Gönüllere verir ilahi bir nur, müminler alır manevi şuur, herkes orada bulur huzur, neşe verir camilerimiz. Evet, gerçekten Allah'ın huzuruna vardığımızda, Allah'la konuşmaya başladığımızda gerçekten o manevi yerler, camiler, mescitler insanlara huzur verir. Asr-ı Saadet'te Mescid-i Nebevi'nin bakım ve temizliğiyle ilgilenen bir kadın vardı. Devamlı camiyi, camileri temizler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadını göremeyince merak edip sahabeye sorar. Ashab-ı kiram kadının vefat ettiğini söylerler. Bunun üzerine Peygamberimiz bana niçin haber vermediniz buyurarak üzüntüsünü dile getirir. Ardından o kadının kabrine gider, cenaze namazını kılar ve ona dua ederdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışı Allah'ın mescitlerine hizmet edenlere vefa gösterilmesinin ne kadar güzel bir örneğidir kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, muhterem müminler, mümineler, kıymetli dinleyenlerim, bereket ve hidayet kaynağı olan ilk mabet Mekke-i Mükerreme'deki Kabe'dir. Yeryüzündeki her mescid ve cami ise Kabe'nin birer şubesidir.
Cami ve mescitlerimiz Beytullah'tır. Yani Allah'ın evidir. İslam'ın nişanesi, tevhidin merkezi, vahdetin gür sadasıdır. Şehirlerimizin kalbi, hayatımızın merkezidir. İlim, irfan ve hikmet menbaıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle cami ve mescitler Allah katında beldelerin en sevimli olan mekanlarıdır. Cami ve mescitlerimiz Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye ve Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz vefanın göstergesidir. Bizler de Allah kelamıyla burada tanıştık. Peygamber varisleriyle burada buluştuk. Rahmani ve Nebevi terbiyeyi burada aldık. Adab ve erkanı burada öğrendik. Birlik ve beraberliği, kardeşlik ve vefayı burada kuşandık. Allah Celle Celaluhu amma nevalu ve la ilahe gayruk Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurur. Allah'ın mescitlerini, camilerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan korkan kimseler imar ederler. Evet, cami inşa etmek çok önemlidir. Ancak asıl önemli olan camilerimizi varlığımızla imar etmek. Zihinlerimizi ve gönüllerimizi caminin huzur iklimiyle buluşturmaktır. Kadını, erkeği, çocuğu, yaşlısı, genci ve camilerimizi şenlendirmeliyiz. Şenlendirmemiz gereklidir kardeşlerim. Rabbimize ve birbirimize vefayı irfan mektebi camilerimizde pekiştirmeliyiz. Her yıl 1 ila 7 Ekim tarihleri arası Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmaktadır. Başkanlığımız bu yılın temasını cami, din görevleri ve vefa olarak belirlemiştir. Hafta vesilesiyle camilerimizin hayatımızda ve gönül dünyamızdaki yerini yeniden idrak edeceğiz. Ömrünü din hizmetine adayan vefa erlerini, fedakar hocalarımızı, hademe-i hayratı, camileri imar, inşa ve ihya eden aziz milletimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz.
Camiler ve din görevleri haftasının hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Evet, konuşmamı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cami ve cemaate vefanın önemini ifade eden şu hadisiyle bitiriyorum. Bir kişinin sürekli mescide, camiye gittiğini görürseniz onun imanına şahitlik edin. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın efendim.